Şimdi bugün arabanın su pompasını değiştireceğiz. Devridaim pompasını. Niye değiştireceğiz? Çünkü tamamıyla kaçırıyor. Antifriz tamamıyla boşaldı. İlk başta videoya da koyacağım zaten. Garip bir ses geliyordu. Metal metale değercesine bir ses geliyordu. Ve motorun hızıyla lineer bir şekilde artıp azalan. Bir süre böyle sürdüm açıkçası çünkü yoğundum. Bir hafta sonra falan daha kötü bir ses gelmeye başladı. Sonrasında zaten kaputu açınca devridaim pompasının kapağının, yani şeride bağlı olan yerin ileri geri oynadığını fark ettim. Zaten bu da demek oluyor ki devridaim pompasının içerisindeki o rulman iyice bozulmuş ki bu kadar rahat oynayabiliyor. Ama neyse ki birkaç gün daha araba hiç sıkıntısız, hararet yapmadan devam etti. Ben de dedim ki hani azıcık kaçak var ama yine de sistemde antifriz duruyor demek ki dedim. Biraz daha sürmeye devam ettim. Hmm. Sonrasında bir gün T G T'ye gidiyordum. Tam hani adamlardan fiyat alayım da bunu kendim yaparak ne kadar kazanacağım diye aa, merak ediyordum ve onun için gidiyordum. Sonra yolun yarısında hararet yaptı. T G T'ye gidemedim o yüzden. T G T'ye şunu çekelim. T G T'ye gidemedim abi. Sonra ne yaptım? Yolun kenarına çektim. Çekici çağırdım. Çünkü hararetli sürmek başımıza daha büyük işler açacaktı. Aa, çekiciyi çağırdım. Direkt eve götürdüm. Getirdim arabayı. Nasıl çıkarıyorduk ya? Yes. Yes. Neyse getirdim. Biraz dün yattı araba. Bu direkt böyle çıkması lazım. Yes. Evet. Böyle bir hikaye yani. Sesleri de koyacağım bu arada. Nasıl gelişti? Nasıl sonlandı diye.
Evet. Şimdi burada neleri sökmem gerektiğine biraz bakmam gerekecek. Şimdi gittim yeni bir pense aldım. Ve bu işi çözecek gibi duruyor. Ama bakacağız. Aha. Şimdi bu klipsler kitlemeli klipsler. İyice sıktığınız zaman kendisi zaten kilitleniyor. O yüzden tek olması gereken şey ve dünkü olmayan aa, leverage'ı büyük, yani kaldıracı büyük bir pensemiz. Çünkü bunlarla yapmak çok zor. Bir tanesini daha söktüm. Birini dışarı atacağım şimdi. Bunun içinde antifriz vardı. Demek ki sistemde hala antifriz var. Kanser görebiliyor musunuz? Bu borunun içinden geliyor. Neyse şu boruyu şöyle sabitleyeceğim. İçinde bir zemze bir parça da varsa dert olmasın diye. İşim boruları yenilemeye kalırsa çok daha büyük sorunlarla, çok daha yani uzun vadeli, büyük dediğim boru sökmeyi öğrendik artık zaten. Boruyu buldum mu tamam da boruyu bulabilir miyiz? Şimdi buna bakacağım. Bu buraya giriyor mu? Giriyor. Çok güzel. Şimdi radyatörün alt başlığından çıkan suyu biraz buna boşaltacağım. Şöyle şuraya koyuyorum bunu. Tamam mı? Sonrasında shit. Şimdi bunu neden yaptım? İki sebepten ötürü yaptım. Birincisi, şunu görüyor musunuz? Evet. Birincisi soğutma suyunun rengine bir bakayım dedim. Muhtemelen boruları değiştirmeyeceğim. Neden değiştirmeyeceğim? Çünkü Yanma olsa, hani borular yanmış olsa, o sabah elime gelen borunun içindeki tırtıklı parçalar suyun içinde olurdu. Ya bu da ne anlama geliyor aslında? Sadece plastiğin metale değdiği yerler yanmış haliyle. Çünkü orası zaten sıvı değil. Tabii şimdi ben bir gidip elimi yıkayacağım. Sonrasında, hatta öncesinde şunu şuraya sıkıştırayım. Şuraya sıkıştırayım. Tamam. Asıl yapmamız gereken şeye şimdi başlıyoruz. Öncelikle bunu sökeceğiz. Sonra aa, kayışı gerdiren parçayı açtırıp kayışı çıkaracağız. Sonrasında buradaki, acaba görünüyor mu ya düzgün? Evet, görünüyor. Sonrasında da buradaki asıl su pompasının kapağını sökeceğiz. Sonra su pompasını göreceğiz. Şöyle bir deli gibi sallanıyor. Sonra su pompasını sökeceğiz ve hayatımıza devam edeceğiz. Şimdi tamam, burada böyle bir parçamız var. Dediğimiz gibi burası harbiden termostat housing'miş. Çünkü zaten şurada termostatı görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Bak. İçerisinde yay var. Gün batımına kırk beş dakikamız var. Şu olayı görmeniz önemli. Tensioner pulley derler. Bunu böyle verdiğin zaman kemeri alabiliyorsun. Kemeri alıyorsun. Tamam mı? Kemeri aldın. Şimdi zaten bizim of, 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 of.
Şimdi şöyle yapayım abi. Kemeri koymadan önce bunu elime alacağım. Hem kendime bir not olsun. Buradaki yapı nasılmış diye bir bakacağız. Şöyle, buradaki yapı böyle. Ee, su pompasından öncelikle nereye gidiyor? Alternatöre gidiyor. Alternatörden kranka gidiyor. Krank'tan tensioner pulley'e gidiyor. Bu kemerimizi bir çıkarıyoruz. Evet. Yalnız bu böyle, bu böyle olmadı. Kemer zaten coolant içinde. Şöyle bir kokluyorum. Evet, bu coolant. Orada plan da şu genel olarak. Şimdi mesela bu kemeri bir temizleyeceğim öyle kaba taslak. Her şey tamam olduğunda kemerleri yenileyeceğim. Direkt yeni. Neden diyorum bunu? Çünkü şimdi bir süre kaçak varken böyle bu kemerleri kullandık. Ve antifriz bayağı kimyasal ve bunun yapısını bozabilecek bir şey aslında. O yüzden her şey tamam olduğunda belki üç beş gün daha sürüp sonra temiz yeni kemerler alıp onlarla devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi genel değerlendirme yapıyoruz. Bence oldukça iyi gidiyor. Yani çok fazla problem çıktı ve düşünmediğim şeyler başıma geldi. Bu boruları sökmenin bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Ama ne zaman başladım? Daha dün başladım. Tabii çok zaman geçmiş gibi geliyor ama normalde insanın ya bir şeyler tam olarak bozulmayınca, mesela kaç aydır evap'ta bir leak var. Ee, zaten bundan sonra da ona girişeceğim. Evap'ta bir leak, leak var ama şey değil. Ya araba için problem değil. Maksimum, o da zaten yaz değil. Yaz yeni geliyor. En fazla birazcık benzin uçar. Ee, problem olmayınca da insan ağrımayan başımıza iş açmayalım diye düşünüyor bazen. O yüzden aylardır mesela evap'ı yapmıyorum. Bir de başka tabii yoğunluklar olduğu için de. Ne oldu? Bu oldu. Araba tamamen G G olduğu için güzel bir sebep vermiş oldu bana.